Şu dördüncü kanadı atacak. Büyük ihtimalle bugün son uçumu. Taze kanadı geliyor zaten. Acıyordur da. Aferin be. Aferin be. Ay maşallah oğlum, aferin. yirmi beş Temmuz iki bin yirmi üç. Bu sıcakta her kuşun harcı der, rüzgarda, sıcakta, her şartta. Her gün oynuyor maşallah. Ay maşallah, yirmi beş Temmuz iki bin yirmi dört. Hava çok sıcak. Mecbur öğlen uçuruyoruz. Akşam rüzgar oluyor. Aferin be oğlum, aferin sana. yirmi beş Temmuz iki bin yirmi dört. Hava çok sıcak yine. Öğlen saati var on iki. Sıcak da güzel. Hadi lan, girişini alamadık. Tüh, çok güzel girdiydi. yirmi beş Temmuz iki bin yirmi dört. Dişi aldığını kayıp sefer yapınca. Aferin be yavrum, aferin sana. Ay maşallah, ay maşallah. Vallahi bu sıcakta saat öğlen on ikiyi geçti. Hava çok sıcak. Güzel çalışıyor. Bugün son uçum olacak inşallah. Dördüncü kanat atacak kuşumuz. Aferin be oğlum, aferin sana. Ay maşallah. yirmi beş Temmuz iki bin yirmi dört. Tepesinin üstüne iniyor alçak. Ay maşallah, ay maşallah. Öyle inip de öyle çıkmak. Bu sıcakta. Ay maşallah. yirmi beş Temmuz iki bin yirmi dört. Bak yine tepesinin üstüne iniyor la. Aferin. yirmi beş Temmuz iki bin yirmi dört. yirmi. Hop hadi yavrular vayla. yirmi beş Temmuz iki bin yirmi dört. Hadi yavrum gel artık in. Hadi la çok. Ay maşallah. Kaçıncı sefer bayağı çalıştı. yirmi beş Temmuz iki bin yirmi dört. Yabani takıldı götüne la. yirmi dört Temmuz iki bin yirmi dört.
Hadi artık lan. yirmi beş Temmuz iki bin yirmi dört. Hop, aferin. Yoruldu artık. Ay maşallah, yirmi beş Temmuz iki bin yirmi dört. Hadi oğlum. Hadi yavrum. Bir saati geçti, hadi gel artık. Çok sıcak. Ay maşallah, ay maşallah. yirmi beş Temmuz iki bin yirmi dört. Yine tepesinin üstüne alçak. yirmi beş Temmuz iki bin yirmi dört. Bayağı yoruldu. Gel. Aferin. Bayağı yoruldu. yirmi beş Temmuz iki bin yirmi dört bugün son uçumuydu. Artık tüyden çıksın inşallah. Boyun boyun tüye girdi.